Hocam siz PKK ile ideolojisini ortadan kaldıracak ilmi mücadele yapılması gerektiğini söylüyorsunuz inşallah.
Evet.
Stalin'in bir sözünü okumak istiyorum. Fikirler silahlardan daha güçlüdür. Biz düşmanlarımızın silah sahibi olmalarına izin vermedik. Neden fikir sahibi olmalarına izin verelim ki?
Stalin söylüyor değil mi bunu?
Stalin söylüyor, evet.
Bir daha söyle bakayım.
Fikirler silahlardan daha güçlüdür.
Fikirler silahtan daha güçlü diyor Stalin.
Evet, Stalin söylüyor.
Ha.
Biz düşmanlarımızın silah sahibi olmalarına izin vermedik. Neden fikir sahibi olmalarına izin verelim ki diyor.
İşte onun için de anti-Darwinist, anti-materyalist mücadeleye müsaade etmiyorlar. Anti-komünist mücadeleye müsaade etmiyorlar. Biz de buna rağmen cevap verip devam ediyoruz.
İnşallah.
Bak Stalin'in bu sözü çok açık.
Evet.
Bir daha söyle, duymayan kalmasın.
Tabii. İnşallah hocam. Bu okuyacağım sözü Stalin söylüyor. Fikirler silahlardan daha güçlüdür. Biz düşmanlarımızın silah sahibi olmalarına izin vermedik. Neden fikir sahibi olmalarına izin verelim ki?
Ha. Yani adamların fosillere saldırması, kitaplara saldırması, kitapları yakmaya kalkması, Darwinist, materyalist propagandanın aslına cevap verdirtmemeleri hep bu nedenle. Hepsinin sebebi bu.
İnşallah hocam.
Evet.